Kanka, kanka neredesin? Kankacığım neredesin?
Ay, buradayım, yatıyordum yatıyordum ne oldu?
Koş, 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 koş. Maç başlayacak, koş.
Tamam koşuyorum, tam koşuyorum, 30 saniye var.
Koş, koş, koş.
Aha beni koymuşlar lan yere.
Aa, seni koymuşum. Gel, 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 gel.
Aa bak burada, sen de buradasın. Hop geldim geldim geldim.
Ben de var mıyım? Ben de var mıyım?
Hop. Aa bak bak buradasın, burada burada burada.
Ay. Şunların yanında.
Gör beni.
Durun bir gördüm kanka, süper.
Hop.
Şuradayım.
Selamünaleyküm abi, bir fotoğraf çekinebilir miyim?
Selamlar. Evet, selamlar. Kanka bu videoya kaç beğeni gelir? He?
10.000 beğeni gelir kardeşim.
Evet arkadaşlar, 10.000 beğeni gelirse daha çok video gelecek. Hadi bakayım.
Evet şöyle hop ben çıkırın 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 aldım ben fotoğrafımı.
Yapıştırın. Evet, ben de çekeyim. Evet arkadaşlar selamlar, nasılsınız gençler?
Kanki kapıdan gir, kapıdan gir, kapıdan gir, beyazdan gir.
Geldim. Geldim. Oh, girdim.
Heh, şükür son dakikada. Aha kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu, yeşil ışık.
Anam. Koş. Dur kanka. Dur dur.
Niye durayım oğlum?
Oğlum lan durmadın mı?
Oğlum herkes öldü.
<laughs> Sen de mi öldün?
Yok ben ölmedim, ben devam edeyim, bak yanındayım.
Ha. Aha.
Lan nasıl öldüm?
<laughs>
Hile var bu oyunda, anlamam.
Kafanı ama ben öldüm oğlum. Bir kişi kaldı lan. Arap Jack diye birisi.
Ana nasıl ölmedi o?
Vallahi bilmiyorum kanka. Sol alttan izleyebilirsin. İzliyorum.
İzliyorum izliyorum zaten, geliyor koşuyor.
Aha. Oğlum bu çocuk biliyor işi ha.
Evet.
Vallahi helal olsun. Aha.
Acaba oyunun sesini açsak telif yer miyiz?
Ben açtım kanka sesini. Yok yemezsin ya. Bir şey olmuyor.
Harbi mi?
O girişteki müzikli kısmı kullanmazsan bir şey olmuyor kankacığım.
Ha tamam.
Oğlum bu çocuk geçecek. Zıplıyor, dalga geçiyor bu çocuk. Geçti lan.
Evet geçti lan, helal lan.
Vallahi helal olsun ya.
Ha bak soldan kıyafet falan alabiliyorsun kanki.
Soldan dediğin mi? Şeyden mi?
Shop'tan.
Ha, shop'tan 500 param var.
Oha 100K'ya kız alabiliyorsun.
Oğlum bu ne ya? Çok para ya.
Çok kaldık oğlum.
Bizi alıyor mu maçı? Aha aldı kanka. Hadi bakayım.
Saldı.
Sonunda girdik. Haydi bakalım.
Hop ben gelemiyorum, ben gelemiyorum.
Niye? Gel gel.
Hop geldim.
Gel, kapı açıldı.
Tamam girdim.
Kapı açıldı.
Açılmadı lan daha kapı.
Açıldı. Dal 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 dal.
Hop. Dalamıyorum. Hah daldım.
Kanka bu Squid Game'in bu oyununda şey yok mu diğer bölümler?
Yok herhalde.
Ha, yeşil ışık sarı ışık mı?
Sadece şey var. Evet. Sarı ışık değil kardeşim, kırmızı ışık.
Pardon yeşil. Kırmızı yeşil.
<chuckles>
Senin kafandaki gibi kankacığım.
Aynen.
<laughs> Değil mi?
Aa, beni niye öldürüyorsun kız? Hain.
Evet. Evet başlat. Hadi 18 saniye mi kaldı?
Hop. Evet 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 2.
10, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 1, 1, var.
<chuckles>
Başla. Başla.
Aha.
Kanka çok dikkat.
Green light.
Dur. Dur.
Hop durdum ben.
Dur. Evet.
Gene bütün şabalaklar ölecek.
Kanka saniyeyi saymak lazım.
Hadi ölün.
Of.
<chuckles> Fake attı kız, gördün mü?
Evet. Hadi green light de. Hadi. Koş, yapıştır yapıştır yapıştır.
Tamam.
Aman kanka dikkat.
Abo.
Oğlum bu ne ya?
Abo.
Dur. Oğlum dur dur. Ölsüz.
Abi. Aha.
Aa kız öldü şabalak. Senin önündeki de öldü.
<laughs> Vallahi.
Aha.
Oğlum çok dikkatli olmak lazım.
Green light.
Aha gittin kanka sen.
Ağzına tükürdüm. Ne öyle yapıyorsun? Korktum.
Oo. Dur oğlum. Oğlum sen nasıl bu kadar hızlısın?
Kanki shift'le koşabiliyorsun.
Ben de shift'le koşuyorum da. Dur bakayım.
Kardeşim abin speed game.
Daha 2 dakikamız var.
Hop abin star bebeğim geçti.
Ay.
Dıp tıs dıp tıs dıp tıs. 300 500 300 500 300 500.
Helal be. Hadi.
Abi biri daha öldü arkamızda. Bu kim? Sen yuvarlak kafasın. Selamünaleyküm abi. Bir fotoğraf çekinebilir miyim?
Abi son anda durdum ha.
<chuckles> Hop.
Allah.
Çıkırın çıkırın çıkırın. Sen de bir fotoğraf. Helalsin be aslan parçası.
Geldim. Helal be. Helal be.
Bir kişi kaldı arkada. Onu vursana abla. O oynamayı bilmiyor.
Vur ablacım vur. Vur.
<chuckles> Vurdu.
Oğlum paralara bak. Oo bir sürü para geldi.
Oha! 700 para verdi bana.
Ne anlıyor abi? Bakayım bir. Bu neymiş lan? Peruk mu alabiliyorum?
Kanki peruk alabiliyorsun. Ben almayacağım. Gel gel.
Abi ne aldı? Hiçbir şey yok ki ya. Düzgün bir şey yok.
Gel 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 gel. Gel gel.
Tamam ben şunu alayım abi. Kıyafetimi değiştireyim bari. Dur bakayım.
Mor mu aldın gerçekten?
He, mor aldım valla, ne yapayım? Equip de dedim.
Giy oğlum bari kıyafeti.
Giydim. Aha.
Hiç de yakışmadı lan sana mor.
<laughs> Vallahi hiç olmadı ha.
Hop.
Tamam.
<chuckles> Sana ne kadar verdi?
Başlıyoruz.
Hop. Gir hadi gir hadi gir hadi.
Bin mi? Bin mi öyle bir şey verdi kanka.
Heh. Kanki bin veremez, imkansız, yalan atma.
Vallahi bin verdi lan. 500 param vardı. 1000 dolar verdi.
Ha sen 2000 almışsın. Senin önceden de paran varmış.
He. Ha tabi. Tabi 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 buradayım canım.
Sen neredesin? Mor pijamalı abi.
Evet.
Gel şöyle gel gel kenara gel.
Oğlum kenardan gelince mesafe uzun oluyor ya.
Ama
Olmuyor mu?
ne alaka kanki, ben de aynı kenardan bitirdim oyunu full.
Tamam.
<chuckles> Kanki içine adam girmiş.
Hadi bakalım. Evet çekilin canım. Çekilin.
Hop şöyle.
Çekil. Çekil.
Hop şöyle. <chuckles> Hop şöyle.
Çekil çekil. Hadi bakayım.
Senin boyun niye kısa cüce?
Ne bileyim benim boyum ufacık. Çocuk benim içime girdi ya.
Evet. Green light.
Yapıştır.
Hop.
Dur. Evet.
Gitmeyin gitmeyin arkadaşlar, öleceğiniz.
Oğlum adım adım gitmekte fayda var. Evet. Oo yapıştır.
Biri kafasından headshot yedi.
Vallahi fena yedi.
Red light.
Aha. Oh.
Oy arkamdaki adam öldü, korktum.
<laughs> Senin yanındakilerin hepsi öldü. Dur oğlum öleceksin. <laughs> Öldün sen kanka.
Ah. Ölmedim kardeş.
Oğlum çok şanslısın ya. <laughs> Belliydi ölecek.
Aa.
Ben sana dedim öleceksin diye.
Aa.
Oğlum birinciyim lan. Hadi be.
Kanki böyle göreceğim var ya, klavyenin tuşu W basılı kalmış.
<laughs>
Switch sıkışmış araya, Allah kahretmeye.
Kanka nasıl öldün sen ya?
Kanki benim bir suçum yok. Ya.
Çok beleş öldün kanka ya.
Kanki benim klavyede hani böyle bir switch denilen olay var ya, tuş.
Evet.
O kanki böyle sıkışmış araya. <chuckles> Ben diyorum niye karakter gidiyor kendi kendine?
Dur bakayım ağzına. Lan oğlum çok beleş öldün ya.
Ya Allah kahretsin, ne güzel win alacaktım ya.
Bakayım ben nasıl oldum. <laughs> Tipe bak. <laughs> Şapkayı buradayım oğlum, saçlarıma baksana, yanındayım.
Hani neredesin?
<laughs>
<laughs> Hayırdır oğlum, ne bu saç uzatma şeyi, hayırdır?
Vallahi bu ne oğlum, böyle olmadı mı? <laughs> Gir gir gir, gel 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 gel.
<laughs> Şapkanı çıkarsan aslında bir tık yakışıklı olabilirsin.
Evet, şapkayı niye çıkartamıyorum ben ya?
Bu videoya 1000 like gelirse eğer senin şapkayı çıkartacağız.
Şapkayı çıkartacağım.
Ben de kafamı kel yapacağım.
Aynen. Tamam. Hadi bakalım.
Ama 1000 like az olur. 2000 like olsun.
Hadi bakayım arkadaşlar. Like butonu patlatın.
Evet. Like atan herkes şu an girsin aşağı, videoyu izleyen herkes like atsın. Ben kafamı sıfıra vuracağım. Kaya abinizi gördüğünüz o şapkasını çıkartıp aha bu kız saçından takacak.
Evet. Evet, kız saçıyla gel gezeceğim.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Aynen öyle. Hadi bakayım. Bu videoya 2000 like atın sadece.
Hadi bakalım. İnşallah gelir.
Hop 10 saniye kaldı. Ya oğlum niye inşallah gelir oğlum?
Başlıyoruz.
Gelmezse bizim için iyi lan.
Kanka.
Benim.
Yo, inşallah gelir diyorum yani. Like atarlar. İnşallah.
Ha inşallah like atarlar tabii canım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun diğer versiyonunu da oynayalım, tamam mı?
Efendim? Tamam kanki. Green light.
Bu diğer oyunların olduğu var diye bir tane, o güzeldi ya. Aha gittim ben. Ölmedim lan.
Yok. Oğlum bu ne, herkes yürüyor şabalak gibi.
Vallahi ben iyi ölmedim ha. Ama <laughs> herkes öldü.
Abi.
<laughs> Oğlum herkes öldü.
<laughs> Çok temiz öldük ya. Neyse kanki ben yoruldum, gel de şurada yatak ya.
İzliyorum. Vallahi kankacım.
Gel, neredesin?
Geldim. Neredesin sen? Ha gel.
Ben buradayım, gel gel.
Ya, en üst kata çık.
Heh.
Çık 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 çık.
Var öyle yapacağım, nasıl çıkacağım oğlum?
Bak direkten çıkmıyor mu? Aa şurada var işte oğlum.
Yok.
Bak kenarda.
Heh.
Aman çıkılmıyor mu?
Yok kanki çıkamıyorum.
Neyse.
Hop.
Sen oraya yat, ben bu yana yatayım kanka.
Neyse kanki ben şu yana yatıyorum. Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Tamam. Haydi iyi geceler kankacığım. Hadi bay bay.